Nasılsın Oğuz Çavuşum?
Hamza Duacı komutanım.
Deli Yusuf'tan memnun musun?
Evet memnunum komutanım.
Adın ne asker?
Sağ kumandanım.
Nerelisin?
Yozgat'ın Sorgun ilçesindenim kumandanım.
Saçlarını niye kınarsın evladım?
Anam.
Her yöremizin kendine has adetleri var. Mutlaka altında farklı sebepler yatmaktadır. Oturun oturun.
Hasan anan saçlarını neden kına yaptı? Ne bileyim ben, yaptı işte.
Herhalde erkek olduğunu unuttu.
Bilemişsin çocuk, anası yapmış. Böylesi gereksiz şeyleri kesin.
Ne Hasan, mektup mu yazdırmak istiyorsun?
Evet Yusuf abi.
Söyle Hasan.
Ne söyleyeyim Yusuf abi? Selam kelam yazıver işte.
Ne söyleyeceğini ben ne bileyim. Sen söyleyeceksin, ben de yazacağım. Baban sağ mı?
Sağ Yusuf abi.
Muhterem babacığım. Önce üzerimize farz olan Allah'ın selamlarıyla söze başlar, hürmetle ellerinizden öperim. Nasılsınız, iyi misiniz? Rabbimden daima iyi olmanızı dilerim. Anan da sağ değil mi?
Evet sağ.
Anama da selam eder, ellerinden öperim. Beş vakit namazlarında dualarını beklerim.
Yusuf abi, kumandan anamın saçlarını niçin kına yaptığını sorunca cevap veremedim. Kardeşlerim askere giderken saçlarını kınalamasını yazalım.
Yazalım mı?
Yazalım, iyi olur.
Geçen gün binbaşı saçlarıma niçin kına yaktığımı sordu. Cevap veremedim. Kardeşlerim askere giderken anam saçlarını kınalamasın. Onlar da aynı soruyla karşılaşmasınlar. Durumun niye olduğunu yazan da seni merak etmesinler.
Yazalım.
Durumum iyi. Özleminizden başka hiçbir kederim yok. Yemeğimiz iyi. Bize fazla fazla yetiyor. Yatıp kalktığımız koğuşlar da muhafazalı. Paraya ihtiyacın var mı?
Yok.
Param var. İhtiyacım olursa yazarım. Başka yazmamı istediğin bir şey var mı?
Yok Yusuf abi.
Kardeşlerine selam yazalım mı?
Yazalım, iyi olur.
En büyükleri sen misin?
Benim.
Adlarını söyle bize.
Ahmet, Selvi, Cihat, ha bir de Ali.
Kardeşlerim Ali'ye, Ahmet'e, Selvi'ye ve Cihat'a ayrı ayrı selam eder, gözlerinden öperim. Konu komşuya, bu mektubu okuyana, dinleyene de ayrı ayrı selam ederim. Cenab-ı Mevlam hepimizi hayırlı günlere kavuşturur inşallah. Tekrar tekrar ellerinizden öper, hayır dualarınızı bekler, bizi yoktan var eden Rabbimin koruyuculuğunun üzerinize olmasını dilerim.
Cephede çarpışmalar tüm hızıyla devam eder. Bu çarpışmalar esnasında Kınalı Hasan şehit düşer. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra cepheye Kınalı Hasan'ın annesinden mektup gelir.
Yavrum, Hasan'ım, canım Hasan'ım. Nasılsın, iyi misin? Cephe arkadaşların da iyidir inşallah. Atandan, dedenden geri kalmayasın. Kumandanlarını atan bilesin yavrum. Burada deden de, bacın da, yeğenlerin de iyiler. Melek her gün uğrar hatırımızı sorar. Hasretle geleceğin günü bekliyoruz. Kumandanım, Hasan'a saçlarının neden kınalı olduğunu sormuşsunuz. Kumandanım, biz üç şeye kına yakarız. Kurbanlık koyuna kına yakarız, Allah'a kurban olsun diye. Gelinlik kızlarımıza kına yakarız, kocasına kurban olsun diye. Peygamber ocağına gönderdiğimiz askerlerimize kına yakarız, vatana, millete kurban olsun diye. Allah sizi devletimizin başından eksik etmesin. Evlatlarımızı size, sizi de Allah'a emanet ediyoruz.